Buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hasen olan bir hadiste: İnne lillahi teala aniyetun min ehlil ard ve aniyetu rabbikum kulubu ibadihi salihin ve ahabbuha elyenuha ve arakkuha diyor. Allah'ın yeryüzü ehlinden, yani yeryüzündeki insanlardan ve ehlinden kapları vardır diyor. İnne lillahi teala aniyetun. Kaplar var. Bir takım kapları vardır yeryüzünde. Rabbimizin bu kapları salih kullarının kalpleridir diyor. Rabbimizin kapları yeryüzünde salih kullarının kalpleridir. Allah katında onların en sevimlisi, en yumuşak olanıdır. Ve arakkuha. Ve arakkuha elyenuha en yumuşaktır. Arakkuha en duygusal olandır. Rakik, kalbuhu rakik. Ayeti duyunca, hadisi duyunca, günahını hatırlayınca kalbi yumuşayıp gözlerinden yaş akan adamdır. Arakkuha o demektir. Rakikul kalp. Alimler buradan hareketle diyorlar ki demek ki kalp çok önemli. Demek ki bir Müslümanın kalbi çok önemli. Dikkat edilmesi gereken bir mesele var burada. Kalp ve onun temiz kalması. Temiz kaldıktan sonra salih kulları arasına Allah Azze ve Celle alacak onu ve Resulullah'ın da buyurduğu gibi inne lillahi teala aniyetun, Allah'ın yeryüzü ehlinden kapları vardır hükmüne gelecek o zaman. Yoksa o makama çıkamıyor. O insan, o mümin. Hatırlayın, 40 hadis diye bilinen İmam-ı Nevevi Rahimahullah'ın derlediği o kitabın içerisinde bir hadis-i şerif var. İnne fil cesedi mudga. İzâ saluhat saluhal cesedu kullu. Ve izâ fesedet fesedel cesedu kullu. Elâ ve hiye el kalp. Şüphesiz ki cesette bir et parçası vardır. O düzelirse bütün ceset düzelir. O fasit olursa, bozulursa bütün ceset bozulur. Bütün ceset fasit olur. Elâ ve hiyel kalp. O kalptir. Elâ ve hiyel kalp. Elâ dikkat çekmek için söylenen bir sözdür. Dikkat edin demektir. Dikkat edin. İşte o kalptir.
Kardeşler, alimler kalbi hadisten alıntıyla söylüyorlar. Diyorlar ki kalp bir kaptır. Bir kaptır. Şu an elimde bulunan bir kap gibidir. Bunu ne ile doldurursan, ne ile meşgul edersen bu burada kalır ve yer alır. Bunun içine dolar, belki de taşar, belki de içine bir türlü karışım maddeleri de eklenir ve bu kalp ne olur? Tertemizlikten çıkar, kendisini tanınmaz bir hale getirebilir. İşte burada Osman radıyallahu anh'ın da sözünü hatırlamakta fayda var zannediyorum. Ne diyor Osman radıyallahu anh? Sizin kalpleriniz tertemiz olsa vallahi diyor Kur'an'a doyamazsınız. Kalpleriniz temiz olsa diyor vallahi Kur'an'a insan doyamaz diyor. Biz Kur'an'a doyuyor muyuz peki? Biz Kur'an okuyunca ya da bize Kur'an okununca, ayetler okununca ya da biz ayetleri okuyunca doyuyor muyuz? Yoksa uykumuz mu geliyor? Biz bu işin neresindeyiz? Bakın, akılda kalması için, yoksa başka bir amaç yok. Şu an bu gördüğünüz kalbi düşünün. Tertemiz, pırıl pırıl, bomboş. Temiz değil mi bu? Bunun içerisine neyi alırsak kalır mı bu? Kalır. Bunun içerisine tertemiz olan suyu eklesek iyidir değil mi bu? Suyu hayattır esasında değil mi? Bize hayat veren Kur'an'ı düşünsek, su olarak farz ettik ki bu şu an bizim kalbimize giren Kur'an'dır. Şu an bizim kalbimize yerleşen Kur'an'dan ayetler, hadisler, sureler bunlar güzel değil mi? İçilir mi bu? İçilir. Temizdir. Sağlıklıdır, sıhhatlidir. Bir sıkıntı teşkil etmiyor şu an. Müslüman hata edebilir bazen değil mi? Ediyor nitekim. Konuşuyoruz. Kendi aramızda da bunu konuşuyoruz. İşte İslam'a uygun olmayan düğünlerden bahsediyoruz.
Bize zarar veren türden eylemlerden bahsediyoruz. Ondan bir şey olmaz, gelmez ondan bir şey. Ben yine Müslümanım diyor adam. Tamam, sen Müslümansın. Belki. Ama sen namaza geliyorsun, Kur'an dinliyorsun, hadis dinliyorsun, siyer dinliyorsun, akaid dinliyorsun, dolduruyorsun bu kabı güzelce. Ondan sonra diyorsun ki ben bir düğün yapacağım. Herkes sevinsin. Fasıklar da mücrimler de hoplayıp zıplasın. Oynasınlar, eğlensinler. Demesinler insanlar bu adam da kızını verdi, oğlunu verdi, hiçbir şey yapmadı. Kardeşler, siz zannediyor musunuz ki biz bu günahları işledikten sonra kalbimize hiçbir şey olmuyor? Kalbimiz sapasağlam. Zannediyor musunuz? Herhangi bir günah bize isabet edince onda bizde bir eseri kalmadığını, bizden hiçbir şey götürmediğini. Bu bir çeşit günah. Biraz kalbe damladı bu. Ne oldu şimdi? Su ile karıştı. Temiz olan birden renk değiştirdi. Hani burada Kur'an vardı? Kimyagerler bunun şimdi burada su olduğunu bilirler. Bunu alsalar, teste koysalar laboratuvarda anlarlar bunun suyla başka bir maddenin karışımının olduğunu. Ama biz bunu şimdi içme noktasında artık tereddüt etmeye başlayabiliriz. Deriz ki ya bu su mudur? Hayır. Peki bu meyve suyu mu? Hayır. Bu meyve suyu da değil. Kokusu farklı bir şey oldu. Ya işte biz Müslüman sonuç itibariyle Umre'ye gideceğiz, hacca gideceğiz. Bir şekilde telafi etmeye çalışıyoruz falsolarımızı. Tertemiz olan Umre'den gelen ibadet, sevabı ve ecri süt. Güzel bir madde değil mi süt? Sağlıklı. O da kalbe giriyor şimdi umre olarak sevabı ve ecri. Şimdi bu farklı bir hal almaya başladı. İşler iyice karışmaya başladı burada. Kalbin içerisinde bunlar yer almaya başlayınca sular, Kur'an, hadis, düğün de var burada ama. Burada fasıklık ve mücrimlik de var. Burada faiz de var. Burada bilmem neler var, neler var, neler var. Onları da ekleyeceğiz tabii ki. Siz zannetmeyin bu kalbe bunlar damlamıyor. Yok öyle bir dünya. İşlediğin her şeyden sen müteessir oluyorsun etrafında. İşlediğin bütün günahlar sana sirayet, aslında sana bir şekilde bulaşır. Aslında bir şekilde kalbe bu zarar veriyor. Farkında değilsin ama.
Adam günah işliyor. Bu sefer yağdan biraz karışım maddesi aldık. Ne oldu? İyice karıştı. Bunu birine sunsak içer mi bunu?
İçmez.
İçmez. Buradan hareketle Resulullah demiyor mu? İnna Allah la yanzuru. Uzatarak söylüyorum ama uzatılmıyor aslında. İnna Allah la yanzuru. Allah bakmaz. Neyinize? İlâ ecsâmikum. Sizin endamlığınıza, büyüklüğünüze, nasıl bir cisim sahibi olduğunuza bakmaz. Bakmaz Allah ona. Hiç önemi yok Allah'ın katında bunun. Fitness'e mi gittin? 100 kilo mu kaldırıyorsun? 200 kilo mu kaldırıyorsun? Hiç önemli değil. La yanzuru ila ecsâmikum ve suvarikum. Dış görünüşünüze de bakmaz. Kaşınızın güzelliğine, saçınızın rengine, bilmem ne, onlara da bakmaz Allah. Velakin yanzuru ila kulubikum. Allah sizin kalplerinize bakar. Ve ila a'malikum. Ve amellerinize. Çünkü amel ile kalp bağlantılıdır. Kalpte ne varsa amele de bu sirayet eder, yansır bir şekilde. Farkında değilsin belki. Ama yansır bu. Bir şekilde yansıyacak bu. Senin yaşadığın toplumun içerisinde, etrafında herkes bunu fark edecek şekilde bile yansıyabilir. Burada ne varsa dışarıda o yansıyor. Biraz Kur'an var, birazcık yansıyor. Günahın da sevgisi buraya geldi. Burada da bu bir kere işledi bu kalbe. O da var. Sonra Müslüman devam ederse daha günahlar işlemeye, her bir günahın zararı kendine göre farklı farklı. O da kalbe yerleşiyor. Ne oluyor bu sefer? Bakın. İyice bu artık buna meyve suyu desek meyve suyu değil. Buna süt desem süt de değil. Buna su desem, zemzem suyu da desem bu da değil. İçilmez bir hale geldi. Tiksinilir. Ancak çöpe atılır bu. Zehir. Burası bizim için aslında bir şey söylemesi gerekiyor şu an. Burada biz salihlerden mi olmak istiyoruz? Allah'ın yeryüzünde, yeryüzü ehlinden kapları vardır dediği o salih kullardan mı olmak istiyoruz? Hocam biz tevbe ediyoruz. Biz tövbe ettik, pişman olduk. Bundan sonra kalbimizi ıslah etmek için ne yapmamız gerekiyor?
Onun da çaresi var. Onun kapısı kapanmadı ki. Hala gözünü açıp kapayabiliyorsan, hala nefes alıp verebiliyorsan kapanmadı o kapı daha. Bunu sen düzeltebilirsin. Ama bunun düzeltilmesi ilk boş hali gibi olmayabilir ve o kadar da kolay olmayacak. Neden? Çünkü bu bunun içerisinde. Bunu ne yapmak lazım? Boşaltmak lazım. Nasıl boşaltacağız? Nasıl boşaltacağız? Bol bol zemzem suyu içeceğiz. Bol bol zemzem suyu içeceğiz. Kendimizi zemzemle yıkayacağız mı? Hayır. Bunun bir prosesi var. Allah'ın helalini murad edeceğiz. Allah'ın bize haram kıldıklarından uzaklaşacağız. Çünkü söz verdik ya kendimize artık. Bunu eklemeyeceğiz bir daha buraya. Çünkü eklersek bu iyice karışmaya başlıyor artık. Sadece düzgün olan şeyi ekleyeceğiz ki bunu buradan atalım da yerine düzgün olan gelsin. Bu kap çünkü. Bunu biz fizik kurallarına göre şu an yapacağız ama dinin kurallarına göre onun adına biz diyeceğiz Kur'an ve sünnete tekrar bağlanacağım. Kur'an ve sünnete tekrar yöneleceğim. İhlaslı, samimiyetli ve gözyaşları içerisinde gerekirse. Yaptığım günahına tövbe edeceğim. Ya Rabbi bir daha yapmayacağım. Ben senin kulunum. Sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Beni de affet diyeceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde bir savaş esnasında bir tane kadıncağızın sağa sola koşup geldiğini gördü. Sağa gidiyor, sola geliyor, sağa gidiyor. Koşuyor, birilerini arıyor. Dediler ya Resulallah kendi oğlunu kaybetmiş de bu kadıncağız arıyor. Dedi ki vallahi dedi Allah Azze ve Celle kullarına bu kadının kendi oğluna merhametinden daha merhametlidir. Bu kadın kendi oğlunu alıp ateşe atar mı? Atmaz. Anne sevgisi var. Anne bağlılığı var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki işte böyledir Allah'ın merhameti, sevgisi kullarına karşı. Bekliyor Allah. Gel diyor. Yürüyerek gelirsen koşarak gelirim. Bir adım atarsan 10 adım atarım. Diyor mu?
Diyor.
Diyor.
İşte biz şimdi kalbimizi temizlemek istiyorsak ne yapacağız? Kur'an ve sünnete bağlanacağız. Tövbe edeceğiz. Bu sefer başlayacak çünkü yaptığımız ibadetler de bizim kalbimize etki sağlıyor. İhlaslı yaptıysan, Allah'ın rızasını murad ettiysen ama, dilediysen, bu damlamaya başlayacak ve devam edecek. Okuyorsun Kur'an'ı, helalden yemeye devam ediyorsun. Tevbe, pişmanlık, o yine kalıyor. Ama dikkat edin ne oluyor? Şu an fizik kurallarına göre hareket ediyorsun. Ama Kur'an-ı Kerim böyle kalbe başladı mı girmeye? Biraz temizlendi. Bunu ne yapman lazım? Kıyle ya Resulallah eyyül a'mali habbu ilallah. Ya Resulallah, amellerin hangisi daha hayırlıdır? Kâle dumha ve in kalle. Kâle dumha ve in kalle. Az da olsa devamlı olandır. Biz şu an az yaptık. Ama temizlenmedi. Allah için sevimli olabilmesi için kalbimiz daha temiz bir hale gelebilmesi için az da olsa devam etmemiz gerekiyor. Devam edeceğiz. Sabırla. Devam etmek zorundayız. Devam etmek zorundayız. Devam etmek zorundayız. Ta ki biz, ama bu öyle bir hale gelmiş ki bunun temizlenmesi kolay değil. Daha çok devam etmek zorundayız. Bu yüzden alimler ne diyorlar? Bir kimse günah işlediyse bolca ne yapsın? İstiğfar ve nafile ibadet yapsın. Bolca nafile ibadet. Yapacak, mecbur. Allah sana tertemiz bir kalp verdi ama sen onu bu hale getirdin. Şimdi sen temizlemek zorundasın. Devamlı bir surette, az da olsa devamlı bir şekilde devam edeceksin. Bu bir yıl değil, 2 yıl değil, 3 yıl değil, bu devam etmek zorundadır. Zorundasın, mecbursun. Bunun ta ki istenilen kıvama ve temizliğe gelmesi için sen az da olsa amelinde müdavim dediğimiz o meseleye gelmek zorundasın. Devam edeceksin. Sular akarmaya başladı az biraz. Ama daha yetmiyor. Daha az biraz kırıntılar var. Bunu melekler görür. Rabbimiz gördüğü gibi melekler de görüyor.
Gerekli yer, olduğu yerde melekler de görüyor. Ama Allah onu her gün görüyor. İster miyiz Allah Azze ve Celle böyle kirli bir kalple bizi görmesini?
Hayır.
Razı mıyız Allah Azze ve Celle bizim kalbimizde bin bir çeşit haset, kin, nefret, fasıklık, mücrimlik, günahlar, onlardan vazgeçmediğimizi, kalbimizde yer ettiğini, kalbimize yer aldığını görmesini diler miyiz? İster miyiz? Müslüman olarak sever miyiz bunu? Devam edeceğiz. Bu ta ki düzelene kadar ne olacak? Devam edecek bu olay. Ta ki bu kalp artık bir şekilde eski belki olmayacak ama yine de bir şekilde eski halinden daha iyi bir duruma geldi. Haram işlersen ne olur? Yine damlar. Yine damlar bu. İşlediğin haramın ölçüsüne göre. Ne kadar haram işlersen o ölçüye göre buraya ne kadar damlatırsan o kadar kalır. Kardeşlerim, bu sadece bir misaldi. Hakikatte ise Allah kalplerde olanı görüyor. Bizim ne kadar samimi olduğumuzu, ne kadar tövbemizde samimi olduğumuzu görüyor Allah. Zannetmeyin görmediğini. Her gün görüyor. Zayıf bir rivayete göre, zayıf. 70 kere Allah Azze ve Celle 70 defa günde insanın kalbine bakarmış. Bir kere bile baksa bizim için korkutucu olması lazım. Bu zayıf rivayetin 70'ini boş verin. Bir kere baksa bile, değil mi? İnanın vallahi bakıyor Allah, görüyor. La yanzur diyor Resulullah. İnna Allah la yanzur ila ecsamikum ve suvarikum. Velakin yanzur ila kulubikum. Kalplerinize bakar. Neler var orada Allah görüyor. Sen dıştan bana ve bizlere kendini çok salih, çok düzgün bir insan da göstersen, buradaki olanı Allah biliyor. Burada neler dönüyor? Nelerin sevgisi var? Neler damladı buralara? 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl yaşıyorsun, 60 yıl yaşıyorsun. Neleri damlattın sen buralara? Her şeyi Allah görüyor. Bu yüzden okuduğumuz Kur'an da bize tesir etmiyor. Hadisler de tesir etmiyor. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki onlar müminler Allah'ın ayetleri okunduğu zaman zâdethum îmânen, onların imanını artırır okunan Kur'an. Bazen ağlarlar. Geceleri yatakları onlara dar gelir. Kalkarlar Rablerine korku içerisinde, ümit içerisinde ibadet ederler. Rabbim beni affet derler. Derler. Kimler? Mümin olanlar, kalplerini temiz tutmaya çalışanlar tabii ki.
Biz bunun neresindeyiz? Başta kendi nefsim olmak üzere başlıyorum. Buraya ben sadece sizi suçlama amaçlı bunu söylemiyorum. Ben kendim için bunu söylüyorum önce. Ben bunun neresindeyim? Siz bunun neresindesiniz? Bizler toplum halinde topyekün bu peygamberlerin talebinin neresindeyiz? Neresinde yer alıyoruz? Kardeşler, bu hale geldiği zaman netice şu an belli oluyor. Netice yine Kur'an-ı Kerim'den bakacağız. Bu hale gelince netice neymiş? Bir, hakkı kabul olacak o zaman. Bu çok önemli. Hakkı kabul etmek. Hocam biz isyan mı ediyoruz? Hayır. Ama fiillerimizle, hareketlerimizle bazen hakkı kabul etmediğimizi de gösterebiliyoruz. Temiz bir kalbe sahip olan insan, kalbiyle uğraşıp temiz tutmaya çalışan insan mutlaka inanın vallahi hak söylendi mi susar. Sana rahmet okur. Sana der ki Allah sana merhamet etsin. Allah sana senden razı olsun. Beni uyardın ne güzel. وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ buyuruyor Rabbimiz. وَنَطْمَعُ اَنْ يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ. Maide suresinin 84. ayeti. Bütün arzumuz Rabbimiz ve Rabbimizin bizi salih kullar arasına katarak cennete koyması iken Allah'a ve bize gelen gerçeğe niçin iman etmeyelim ki? Niçin kabul etmeyelim ki Allah'tan gelen hakkı? Öyle diyorlar. Kimler ama? İşte o نَطْمَعُ اَنْ يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ olan kullar. Arzu ediyorlar salih kullar arasında olmayı. Şimdi bu hale geldik. Salihlerden olmak istemiyor muyuz? İstiyoruz. O zaman onların ilk vasfı olan hakkı kabul edeceğiz. Kim tarafından gelirse gelsin. Kim olursa olsun. Rengi, ırkı hiç fark etmiyor. Saçının rengi, boyu posu hiç fark etmiyor. Ne olursa olsun. Haksa haktır. Hakka itibar edeceğiz. مَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ. İki değerli kardeşlerim, sabır. Bunlar netice olarak bu insanların ikinci vasfı sabır olacak. Buyuruyor Rabbimiz ve İsmail ve İdris ve Zel-Kifl kullun minas sabirin ve edhalnahum fi rahmetina innehum minas salihin.
İsmail, İdris ve Zülkifl de onları da hatırla. Onların her biri sabırla bütünleşmiş insanlar. Sabır insanları. Onları da rahmetimize biz aldık. Gerçekten onlar dürüst insanlardı ve salih insanlardandılar. Ve salihlerdendiler. Kimler? İşte o peygamberler sabır halinde olan salih peygamberler. Onlar bizim örneğimiz. Netice. 3. Salih ameller. Netice olarak bu hale gelen, bundan sonra artık salih ameller netice halinde görülmesi gerekiyor. Hakkı kabul, sabır ve salih ameller. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُدْخِلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ. O iman edenler, salih ameller işleyenler var ya, biz onları salih kulların arasına alacağız diyor Rabbimiz. Ankebut suresinde. O iman edenler, salih ameller işleyenler var ya, devamlı salih amel işleyenler, hani salih amel buydu ya, o salih amel işleyenler var ya, işte لَنُدْخِلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ sonucunda. Biz onları salihlerin arasına alacağız. Böyle devam ederlerse.